Antalya Ticaret Borsası Mayıs ayı meclis toplantısı yapıldı. Meclis Başkanı Erdoğan Ekinci Başkanlığı'nda gerçekleşen toplantıda bir ayda yapılan faaliyetlerin değerlendirilmesinin dışında kentin tarım başta olmak üzere ekonomik alanda yaşadığı sıkıntılar ve sorunlar masaya yatırıldı. Burada bir konuşma yapan Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır, dünya konjektöründe yaşanan gelişmelerin ticaret ve yatırım faaliyetlerini olumsuz etkilediğini söyledi.
Uluslararası ticaret ve küresel ekonomide önemli değişimlerin gerçekleştiği bir dönemden geçiyoruz. Dünya Bankası, IMF, OECD gibi küresel ölçekte faaliyet gösteren kuruluşlar ve uzmanlar uluslararası ticarette kuralların ve kalıpların değiştiğini tespit ediyorlar. Rusya-Ukrayna savaşı, Avrupa-Rusya gerilimi, Orta Doğu sorunları ve Çin-ABD gerilimi gibi olaylar dünya siyasetini etkileyerek ticaret ve yatırım faaliyetlerini de olumsuz etkilemektedir.
Salgından sonra gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin enflasyonla karşı karşıya kaldığını belirterek rakamları paylaşan Başkan Çandır, kur atağı riskini ortadan kaldırmak için verilen yüksek faiz oranlarının ekonomiye etkisini de şöyle değerlendirdi.
Bizim iki korkumuz giderek artmaktadır. Birincisi, mevcut kur düzeyi ve içerideki maliyet artışlarıyla ihracatta fiyat avantajımızı tamamen kaybetmekte olduğumuz gerçeğidir. İkincisi ise ortalama 3-6 ay arası vadeyle giriş yapan bu aşırı sıcak paranın dünyanın hiçbir yerinde verilmeyen kur kazancıyla realize edilerek çıkmaya başlaması gerçeğidir. Her ikisi de ekonomik yapımızda hayati tahribatlar yaratma tehdidine sahiptir.
Antalya ve ülke genelinde hububat hasadının başladığını da konuşmasında belirten Çandır, bol ve bereketli bir hasat dönemi olmasını diledi.
İlimizde ve ülke genelinde hububat hasadı başlamıştır. Bol ve bereketli bir hasat dönemi olmasını diliyorum. Tüccar arkadaşlarımız sahil kuşağındaki sulanabilir arazilerde genel olarak verim ve kalitenin yüksek olduğunu, kıraç arazilerde ise düşük ve verimsiz olduğunu belirtiyorlar. Üreticilerimizin temel şikayeti Toprak Mahsulleri Ofisi'nin referans fiyatlarını henüz açıklamamış olmasıdır. Üreticiler fiyatların bir an önce açıklanmasını beklerken tüccar ve fabrika yetkilileri ise fiyatların piyasa tarafından dengelenmesini istemektedirler.
Öte yandan Başkan Çandır, borsa olarak sektörün nabzını tuttuklarını belirterek Antalya Ticaret Borsası ve ATAK İşbirliği'nde 31 Mayıs Cuma günü Sürdürülebilir Süt Üretimi Paneli, 4 Haziran Salı günü de Antalya'da Tarım ve Çevre Paneli ve 6 Haziran Perşembe günü Kurban Bayramı öncesi Antalya'da Hayvancılık ve Kırmızı Et Ticareti Sektörel Analiz Toplantısı düzenleyeceklerini belirterek üyelere davette bulundu.